Herkese merhaba, bugün videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayında okuduklarımı yorumlayacağız. Yani daha doğrusu ben yorumlayacağım, siz dinleyeceksiniz. Bu ay Şubat ayında aslında dört değil beş kitap civarında okudum. Yani dört buçuk kitap okudum. Bir kitabın yarısını Şubat'ta okudum, bir yarısını Mart'ta okudum ama dedim ki nasıl olsa hani bu ay dört kitap okudum, video çekmem için yeterli. O kitabı da Mart'ta anlatayım ki hani mutlaka zaten bir kitapta okuyacağım Mart'ta. Mart ayında okuduklarım da gelebilecek olsun. Ve hani hayat benimle dalga geçmek istiyor. Çünkü daha şimdi tripodum kırıldı ve ben gerçekten ellemedim. Kendiliğinden birden böyle elimde patladı yani resmen tripod ama e, hayatın olumsuzluklarını bir kenara bırakıyoruz. Çünkü bugün çok mutluyuz. Çünkü kitap okuduk. Çok lafı uzatmayacağım çünkü konuşmak istediğim çok fazla şey var. O yüzden hemen ilk kitapla birlikte başlayacağım. İlk kitabımız Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi kitabı. Dorian Gray'in Portresi Oscar Wilde'ın tek romanı olması özelliğini taşımakla beraber gönül rahatlığıyla söyleyebileceğim bir yanı var ki gerçekten otuz kırk romana bedel bir kitap benim için. Bu kitap aslında eminim ki okuyanlara ya da okumasanız bile bir şekilde ismiyle size bir etki bırakmış bir kitaptır. Özellikle ben daha öncesinde hani okumuş arkadaşlarımın bu kitabı konuşmaya kalktığımda hepsinin söylediği ilk şey "Aa ben o kitaba bayılıyorum" oluyor. Fakat çıkar, çıktığı dönemde de yine aynı şekilde bir etki bırakmasına karşın bu bıraktığı etki günümüzdeki etkiyle pek aynı olmamış. Şöyle ki kitabın içerisinde eşcinsellik ya da hazcılık gibi konuların açıkça anlatılması nedeniyle çıktığı dönemde çokça kez eleştirilmiş, çokça kez tartışmalara neden olmuş ve ahlaksızlıkla suçlanmış bir kitap. Kitabımız on dokuzuncu yüzyılın İngiltere'sinde yaşayan üç tane karakter üzerine kurulu aslında. Bunlardan en çok öne çıkanı tabii ki de sizlere tahmin edebileceği gibi Dorian Gray oluyor. Dorian Gray gerçekten çok güzel, çok yakışıklı ve bununla beraber de o zamanki İngiliz halkının gerçekten tapacağı bir karakter olarak tasvir ediliyor. Aynı şekilde bu döneminden bahsederken şunu da eklemeyi unutmuşum. Eşcinsellikten bahsetmesi sebebiyle de iki yıl hapse mahkum edilmiş Dorian, Oscar Wilde aynı şekilde. Biz şöyle ki biz Dorian Gray'in o güzellikle beraber, insanlardan gördüğü övgüyle beraber gelişmesini ve bununla birlikte egosunun artarken içinde ahlaka karşı verdiği savaşı okuyoruz diyebilirim. Ee, özellikle karakterlerden bir tanesi var ki Lord Henry karakteri. Dorian Gray'in bir tık daha arka planında kalan bir karakter olmasına karşın bence kitabına dam, kitaba damgasını vuran en önemli karakterlerden bir tanesi kesinlikle Lord Henry karakteri. Çünkü bu karakter çok kurnaz, çok açık dilli, çok böyle vurdum duymaz bir karakter. Ben de mesela çok sevmediğim bir karakter olmuştu Lord Henry. Fakat okurken böyle onun sözlerinin sürekli altını çizdiğimi, sürekli böyle e, onun sözleriyle şey oldum böyle e, falan hatırlıyorum ve hani size bir videomda şundan bahsetmiştim. Ben mesela bazen kitapları okurken böyle altlarına kısa notlar alıyorum ki sizlere videoda bahsederken unutmayayım, bu noktalardan da bahsedeyim şeklinde. E, yine bu kitapta da herhangi bir not almış mıyım diye böyle bakıyordum sayfalarına ve hani pek çok yer çizmişim. Onun haricinde zaten bir yer var ki Lord Henry bir konuşma yapıyor mesela ve ben onun altına şey yazmışım. Neden acıyı sahipleniyoruz cümlesine yazmışım. Dorian Gray'in Portresi gerçekten sadece ahlaklı iç savaşımızı ortaya koyan bir kitap değil. Aynı zamanda beni çokça kez düşünmeye sevk eden bir kitap olmuştu. İkinci olarak da Muhteşem Gatsby kitabından sizlere bahsedeceğim. Yazarı F. Scott Fitzgerald Boş verin. Yazarını boş verin. Ay hapşıracağım. <laughs> Yine Muhteşem Gatsby'de e, aynı şekilde bu sefer yirminci yüzyılın Amerika'sını anlatan bir kitap. E, eminim ki siz bu kitabı duymuşsanız mutlaka son cümlesinden ötürü duymuşsunuzdur. Açıkçası ya bende mi bir problem var bilmiyorum ama ben bu kitabı son cümlesiyle duydum ve sırf son cümlesi için gerçekten okumak istedim. Son cümlesini size okuyacağım. Bilmiyorum bende mi tek böyle oluyor. Böylece akıntıya karşı kürek çekerek durmaksızın geçmişe doğru sürükleniyoruz şeklinde bir son sözü var ve ben bu son sözü duyduğum anda dedim ki ben bu kitabı okuyacağım. Ve gerçekten okuduğumda çok sevdiğim bir kitap oldu. Şöyle ki biliyorsunuzdur, ben birkaç videomda daha söylemiştim. Ben bir kitabı bitirdikten sonra mutlaka diğer insanların yorumlarına da bakıyorum ki benim görmediğim bir noktayı görmüş olabilirler. Benim kitabı okurken fark etmediğim bir yere değinmiş olabilirler ve hani çoğu zaman da o yorumları okuduktan sonra zaten şöyle oluyorum. Aa evet, kitapta böyle bir şey vardı şeklinde tepkilerim oluyor. Yine aynı şekilde bu kitabın yorumlarına bakarken de gördüğüm bir şey vardı. Aa unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Ya of Almina ya. Ha, çoğu kişi bu kitabın çok akıcı bir dile sahip olmadığını, çok sürükleyici olmamasına karşın yine de insanı okutan bir yanı olduğunu söylemiş. Benim için tam tersi oldu. Yani ben okurken gerçekten çok büyük bir zevk aldım. Benim için çok akıcı ve sürükleyici bir kitaptı ve hani böyle elimden bırakamadığım bir kitap olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim Muhteşem Gatsby'nin. Aslında yazar burada gizli bir şekilde Amerika'nın o anki iki dönemini vermek istemiş. Yoksulluktan zenginliğe ulaşan bir sosyal sınıf ve doğuştan zengin olan bir sınıfı gözler önüne koymak istemiş karakterler bağlamıyla. Konusu itibariyle de yoksul bir aileden gelen Gatsby'nin zenginleşip kendini tekrardan baştan yaratmasını okuyoruz. Ve kendini baştan yaratan Gatsby'de beş yıl önceki aşkı Daisy'ye kavuşma emellerini okuyoruz aslında. Kitabın arkasında şöyle bir cümle yazıyor. Beni çok etkiledi ama geçmiş geçmiştir ve tekrar edilmesi mümkün değildir. Aynı zamanda Gatsby'nin uğradığı yıkım Amerika'nın rüyasında çöküşüdür. Bir sonraki göstereceğim kitapta Felicidad Mutluluk Ülkesi. Yine Genç Timaş Yayınlarından. Genç Timaş Yayınları'nın kitaplarını okumayı gerçekten çok özlemişim. Çünkü böyle çok farklı, çok tatlı bir havaları oluyor nedense ve hani bir yayın evini genellemek gerçekten hiç doğru bir şey değil bana kalırsa ama gerçekten Genç Timaş'ın hangi kitabını okusam böyle bir his alıyorum kitaplarından. Felicidad Mutluluk Ülkesi de yine aynı şekilde çok çerezlik, çok kısa bir sürede okuyabileceğiniz, e, dili ağır olmayan, basit fakat e, sizi eğlendirecek, okurken mutluluk duyacağınız bir kitap olacaktır. Tek amacı mutluluk olan bir ülkede geçiyor bu kitap ve asıl konumuzda Yansanlar adını verdiğimiz laboratuvarlarda üretilmiş insanların yan çarı gibi düşünebileceğiniz karakterler. Aslında kitabın konusu itibariyle bu isyancı yansanlara karşı bir savaş demek istemiyorum ama bir mücadele olmasına rağmen beni gerçekten düşünmeye, düşünmeye sevk eden birkaç noktası olmuştu. Bu kitabı özellikle okurken düşündüğüm şey, biz insan olduğumuz için, böyle doğduğumuz için mi insanız, yoksa bizi insan yapan şey aslında düşüncelerimiz mi konusu oldu. Belki de bunun böyle bir amacı yoktu. Belki ben biraz saçma ve felsefik bir gözle bakmaya çalıştım ama bilmiyorum. Okurken en azından bana bu hissi çok vermişti ve dediğim gibi yani her kitap her okuyucuya farklı hisler uyandıracaktır. Bu kitap bu bağlamda bana bir şeyler katan bir kitap oldu. Ve dediğim gibi hani böyle bir şey olmasa bile gerçekten okurken çok eğlendiğim, zaten iki gün içerisinde bitirdiğim Ee, bir kitap olmuştu. Sizlere son bahsedeceğim kitap da Attila İlhan'ın Kimi Sevsem Sensin adındaki şiir kitabı. Şiir kitaplarını yorumlamaktan nefret ediyorum. Neden nefret ediyorum? Çünkü yani şiir kitabı yorumlamak çok saçma bir şey. Bu roman derlemesini yorumlamak gibi bir şey olur. Sonuçta her şiirin kendine has farklı bir anlatışı var, farklı bir yazılışı var ve farklı e, konuları var diyeyim. Fakat Attila, Attila, Attila dememem gerekiyor. Attila, At, Attila, Attila. Tamamını Attila diyorum ya. Gerçekten özür dilerim ama bunu düzeltemiyorum. Attila İlhan özellikle İzmir'de doğması bakımından benim çok sevdiğim şairlerden ve hani anlatım dilini de çok sevdiğim bir şair olduğunu söyleyebilirim. Özellikle şiire ilk başlayan insanlar genellikle Özdemir Asaf'la başlar ki bu bence en doğru kararlardan bir tanesi. Özdemir Asaf'ın çünkü o şeyleri, kafiyeleri, cümleleri yazış şekli, hani dilinin basit olması vesaire beni çok mutlu eden ve o kelime oyunları mesela çok ilgimi çeken bir şey olmuştur. Özdemir Asaf'tan sonra da hani şiire yeni yeni başlayan insanlar için en çok önerdiklerimden bir tanesi de yine Attila İlhan olmuş. Tur her zaman. Çok da şiir uzmanıyımdır. Hani habire böyle yatar kalkar şiir okurum. Ama o şekilde daha öncesinde şeyi okumuştum. Nerede? Hiçbir şey okumamışım ben. Ben Sana Mecburum kitabını okumuştum. Şimdi Kimi Sevsem Sensin'i okudum. Bu şekilde Attila İlhan şiirlerinin serisine de devam etmek istiyorum. Ve bugünkü videoda bu kadardı. Benim yine çenem açıldı ama umarım e, yüzyıllar sonrasında gelen bu okuduklarım videosunu sevmişsinizdir. Aşağıya video önerilerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Okur kalın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.